Zaman ne kadar önemli bir kavram değil mi? Bir yerlere koşturuyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Zamanla yarışıyoruz sürekli. Hatta ve hatta yirmi dört saati bitirip yirmi beşinci saate odaklanıp o saati oluşturmaya çalışıyoruz. İşte bugün bu saatin ve zamanın anlamını, önemini gösteren size bir ürün tanıtacağım. Yine aynı şeylerden gidiyorsun diyeceksiniz ama bugün aynı şey değil, farklı bir şey arkadaşlar. Karşınızda köstekli saat. Şöyle hipnoz edebiliyor muyduk? Yani böyle mi oluyordu bilmiyorum ama tam şöyle bir şeyler yapıyorlardı yani. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka şaka. Köstekli saat değil tabii ki de. Bu dede yadigarı bir saat. Bize dedemden kalan son hatıra diyebilirim. Tabii ki de bunu tanıtmayacağım size. Son zamanlarda piyasayı kasıp kavuran, herkesin diline düşmüş, özellikle gençler arasında çok yoğunlukla görebileceğiniz bir saat, bir ürün tanıtacağım size. Apple Watch S E.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Birazdan görüntülerde tasarım ve kutu içeriğiyle ilgili ilk detayları size göstereceğim. Hatta şu anda görüyorsunuz. Kutu içeriğinde şarj kablosu, Apple Watch'un kendisi, bir de spor band dediği bir kayış koymuş Apple. Bunun haricinde kutudan başka bir şey çıkmıyor. Tasarımla başlayalım ilk önce. Kasa malzemesi alüminyum bir malzeme. Gayet hoş, kenarları yuvarlak, oval bir tasarım dilini yansıtmış Apple. Daha önceki iPhone'ların tasarımına çok benziyor. iPhone on bir ve öncesindeki tasarımların hemen hemen aynısını yansıtmış diyebiliriz. kırk dört milimetrelik sürüm. Yaklaşık otuz altı gram ağırlığında bir ürün. Kalınlığı on nokta yedi milimetre, yani çok kalın bir saat diyemem. Apple Watch S E, Apple'ın telefonlarda da gösterdiği bu S E model stratejisinin bir ürünü. Seri altının yanında Apple bir de S E modelini çıkardı Apple Watch'ta. Bu S E modeli daha uygun fiyatlı, seri altıya nispeten daha düşük özellikli bir ürün. Daha düşük özellik diyeceğim de yani sizin günlük kullanımlarınızı sekteye uğratacak, seri altının yapabildiği ama bunun yapamadığı çok nadir şeyler var. Renk olarak bizdeki uzay grisi dediğimiz renk seçeneğini seçtik. Cihazda ekran teknolojisi olarak O L E D bir ekran kullanılmış. L T P O denilen bir ekran. üç yüz altmış sekiz çarpı dört yüz kırk dört piksel çözünürlüğünde ve Ion X denilen bir cam kullanılmış. Girişlere baktığımızda Apple Watch'ta bir ses girişi, yani mikrofon. Ses girişi derken üç buçuk milimetrelik jack değil, normal mikrofon deliği var. Onun haricinde hoparlör çıkışları var. İki tane yan yana. Zaten onu şu anda da görüntülerde görüyorsunuz. Manyetik şarj ve bağlantı noktası var. Az önce söylediğim gibi Şarj manyetik bir şarj kablosuyla sağlanıyor. Apple Watch'un altına yaklaştırdığınızda direkt Apple Watch'a yapışıyor ve şarj etmeye başlıyor. Kayış bağlantı noktaları var. Kayış bağlantı noktaları pimli. E, gayet basit ve kullanımı kolay. Sökmesi, takması, temizlemesi çok basit olmuş. Apple bunu gayet konforlu, gayet rahat, herkesin yapabileceği bir ürün şeklinde tasarlamış. Görüntülerde göreceğiniz üzere Apple Watch'un üzerinde bir dijital crown var. Bu dijital crown sizin menüye girmenizi, ses kısmanızı, ses açmanızı, pek çok işinizi bu dijital crown üzerinden yapabiliyorsunuz. Dijital Crown Siri'ye ulaşmanızı da sağlıyor ve dokunsal bir geri bildirim veriyor Dijital Crown size. Yani Dijital Crown'u çevirdiğinizde veyahut bastığınızda bazı işlemlerde bileğinizde titreşim hissediyorsunuz. Bu da saatin üzerindeki işlemlerden haberdar olmanızı sağlıyor. Yan düğme var. Yan düğmede de saati açıp kapatma, bazı işlemlerde onay, özellikle Mac üzerinde yapacağınız satın almalarda ve App Store işlemlerinde onay vermenizi sağlıyor. Ve saatin üzerinde de bazı işlemlerde yine onay butonu olarak konulmuş. Dock'taki uygulamaları kapatmak için de yine bu yan düğmeyi kullanabiliyorsunuz. Manyetik şarj bağlantı noktasında da safir kristal kullanmış Apple. Hem sensörlerin çalışması hem de bazı malzeme özelliklerinden yararlanabilmek için özellikle manyetik şarj gibi bu arka kısımda seramik ve safir kristal malzeme kullanılmış. Bu da merak etmeyin, bileğinize herhangi bir rahatsızlık hissi uyandırmıyor. Spor kayışlar yüz kırk ila iki yüz yirmi milimetre arasında bilek ölçüsüne göre geliyor. Bu bilekten daha küçük bilek olanlar yine Apple'la iletişime geçebilir veyahut da farklı kaynaklarla bu bileklikleri, yani bu kayışları temin edebilirler. Yine Apple bu tasarımı oluştururken de pek çok farklı kullanım senaryosuna göre hareket etmiş. Bunlardan en önemlisi de bu saatin su geçirip geçirmeme olayı. Bu saat elli metreye kadar derinlikte su geçirmeme özelliğine sahip. Yani elinizi rahatlıkla yıkayabilirsiniz, duşa girebilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ben e, suda denedim. Tabii ki de elli metre derinliğe dalma gibi şansım yok. Ama bunların çoğunu denedim. Bu saatte herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Apple zaten bunu yüzme amaçlı kullanılabileceğini söylüyor. O yüzden de elli metreye kadar derinlikte bu saati kullanabileceğinizi söylüyor. Ben tasarımla ilgili şunları söyleyebilirim. Ben tasarımı beğeniyorum. Apple ürünlerinin kalitesini de beğeniyorum. Zaten bunu bir önceki videoda söyledim. Yine söylüyorum, Apple fanboy değilim ama gerçekten Apple işin hakkını veriyor. Yine tasarımda şöyle üzerinde bir göz gezdirdiğinizde Apple Watch'un herhangi bir sıkıntı görmüyorsunuz. Herhangi göze batan, sizi rahatsız eden, sizin kullanımınızı engelleyen herhangi bir unsur bulunmuyor. Gayet şık, hoş ve her senaryoya uygun bir ürün tasarlamış Apple. Donanımla devam edelim. Apple Watch S E'de altmış dört bit çift çekirdekli S beş denilen, yani S beş dediğimiz bir çip kullanmış. Bu seri altıda S altı olarak geçiyor. Yani seri altı ve S E'de farklı çipler kullanılmış. İkisinin arasındaki en büyük farklardan birisi bu. Aynı zamanda Apple V üç kablosuz bağlantı çipi kullanmış. Depolama olarak otuz iki gigabayt Bir depolama seçeneği mevcut. Bundan farklı bir depolama seçemiyorsunuz. Bağlantı seçenekleri olarak Wi-Fi B G N denilen bağlantı seçeneği, yani iki nokta dört gigahertz'i destekliyor. Bluetooth beş sıfır var üzerinde. Az önce bahsettiğim gibi ekran L T P O ekran, yaklaşık bin nit parlaklığa kadar parlaklık sunuyor. Saatinizi, ekrandaki bilgileri rahatlıkla görmenizi sağlayan bir parlaklık değeri. Bu da gayet yeterli olmuş diyebilirim. İkinci nesil yerleşik hoparlör bulunuyor. Apple Watch seri üçe göre yaklaşık yüzde elli daha fazla ses yüksekliği sağladığını söylüyor Apple. Biz yaptığımız testlerde zaten bunları size göstereceğiz. Birazdan sonraki adımlarda, yani performans aşamasında bu sizin karşınıza gelecek. Ekranda da bu testleri görebileceksiniz. Bu testlerde telefon görüşmesi yaptık. Sonra Apple Watch içerisinde kamera uygulamasını kullanarak iPhone ile görüntü almaya çalıştım. Bunun testini yaptım. Aynı zamanda batarya ve şarj sürelerini de birazdan size anlatacağım. Yine Apple spora çok önem verdiği için GymKit desteği getirmiş. GymKit desteği nedir? Yani spor salonlarında spor aletleriyle iletişime geçebilen bir Apple Watch anlamına geliyor. Apple Watch'unuz siz spor salonuna girdiğinizde destekleyen cihazlarda, destekleyen aletlerde karşılıklı bilgi alışverişinde bulunuyor ve oradaki süreleri, yaktığınız kaloriyi vesaire bilgileri Apple Watch'a aktarılmasını sağlıyor. Bu da özellikle sporcular ve spor severler açısından gayet güzel bir içerik olmuş. Apple Watch üzerindeki sensörlere baktığımızda G P S ve G N S S var. Konumunuzu ve yerinizi tespit etmede kullanılan. Aynı zamanda altimetre var. Bulunduğunuz irtifayı ve yüksekliği tespit etmek için kullanılıyor. İvme ölçer var. Yaklaşık otuz iki G kuvvetine kadar düşme algılayabiliyor. Jiroskop var. Ortam ışığı sensörü var. Bu da Apple Watch'unuzun ortamda bulunduğunuzu karanlık mı yoksa aydınlık mı olduğunu algılamasını sağlıyor. İkinci nesil optik kalp sensörü var. Bu da nabzınızın kırkın altına düştüğünde ve yüz ellinin üzerine çıktığında uyarı vermesi için kullanılan bir sensör. Maalesef Apple Watch'ta kan oksijen oranı sensörü ve elektriksel kalp sensörü yok. Bunlar seri altıda mevcut. İkisinin arasındaki zaten en büyük farklardan birisi de bu, bu iki sensörde ortaya çıkıyor. Lityum iyon pil var donanım olarak yine. Yaklaşık Apple'ın söylediğine göre on sekiz saate kadar bir kullanım sağlıyor. Apple Watch'un donanımı birçok işlevi yerine getirebilmeniz açısından çok yeterli bir donanım. Zaten bir saati ne için kullanırsınız? Kronometre için kullanırsınız. Alarm için kullanırsınız. Sonra zamana bakmak için kullanırsınız. Eğer bu şekilde bir akıllı saatiniz varsa hava durumunu, bildirimleri almak için kullanırsınız. Zaten Apple birçok işlevi çok performanslı bir şekilde yerine getiriyor. Sizi üzmüyor. Batarya olarak da tabii bu kadar yer, işlevi yerine getiren bir saatin batarya ömrünün çok uzun olmasını da ben açıkçası beklemiyorum. Ve Apple'ın da zaten söylediğine göre işte günde on sekiz saatlik bir kullanım sağlıyor. Saatin bütün özellikleri açık olduğunda bir gün içerisinde bu saatin pili hemen hemen yüzde yirmiye kadar iniyor diyebilirim benim kullanımlarıma göre. Yazılımla devam edelim. Bu saatte watchOS yedi nokta dört var. Yani watchOS yedi Apple'ın en son Apple Watch'larda kullandığı işletim sistemi. Şu anda yedi nokta dört sürümü üzerinde bulunuyor saatin. Bu yedi nokta dört sürümü birkaç gün önce geldi. Saate birkaç yeni özellik kazandırdı. Özellikle Mac ve iPhone arasında bu saati kullanıyorsanız Mac ve iPhone'la gayet uyumlu ve performanslı bir şekilde çalışıyor. Ekosistem içindeki bu uyum da bu özelliklerle daha fazla arttırılmış oluyor. WatchOS yedide özelleştirebileceğiniz pek çok saat kadranı mevcut. Yani istediğiniz şekilde istediğiniz atamayı yapabiliyorsunuz kadranlar içerisinde. Hava durumu, pil yüzdesi, fitness bilgileriniz, koşu, yürüyüş bilgileriniz vesaire gibi pek çok konuda bu saat üzerinden bilgi alabiliyorsunuz. Kadranları paylaşabiliyorsunuz. Yani bir arkadaşınıza çok beğendiğiniz bir kadranı yollamak istiyorsunuz. Açıyorsunuz iMessage'ı. Buradan bu kadranı gönder diyorsunuz ve arkadaşınız o kadranı kendi Apple Watch'una uygulayabiliyor. App Store'dan yine kadranlarla ilgili farklı seçeneklere göz atabiliyorsunuz. İnternet üzerinden yine üçüncü parti uygulamaların kadranlarına da yine göz atabiliyorsunuz. Yani bunu özelleştirme açısından söylüyorum. Ben bunları uygulamaya ihtiyaç duymadım. Zaten Apple'ın kendi mağazasındaki mevcut kadranlar gayet yeterli. Özellikle iPhone'dan ve Apple Watch içerisinden istediğiniz kadranları indirip saatinize uygulayabiliyorsunuz. Bu da gayet size yeterli gelecektir. WatchOS yedinin en önemli uygulamalarından biri de uyku uygulaması. Uyku uygulaması pek çok işlevi yerine getirebiliyor. Burada uyku modları var. Siz kendinize yatma düzeninize göre bu uyku uygulamasını özelleştirebiliyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki bir mod atıyorsunuz. Ben gece birde yatayım, sabah altıda kalkayım. Bu uyku modu direkt açılıyor gece. Otomatik saatinizle eş zamanlı olarak her gün aynı saatte uyku uygulaması sizin yatma ve uyanma saatlerinizi izliyor. Bunları da bir grafik haline getiriyor. Daha sonra bunu size belli bir tabloda sunuyor. Bu da insanların hayatını düzene koyması açısından güzel bir işlevsel uygulama diyebilirim. Fitness uygulaması yine Apple Watch'un önemli uygulamalarından birisi. Özellikle bu saat sporculara hitap etmesi açısından pek çok spor modunu içerisinde barındırıyor. İşte bunlar yüzme, koşma, antrenman modu, sonra dans gibi farklı kategorilerde size modlar sunuyor. Yani yanlış duymadınız, bu uygulama içerisinde dans modu da var. Apple bunu bir spor aktivitesi gibi de sunuyor. Nasıl bunu bir spor aktivitesi gibi sunuyor? Sizi bunu yaktığınız kalori üzerinden değerlendiriyor Apple ve bunu da uygulamanın içerisine koymuş. Tüm verilerinizi görebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla yarışabiliyorsunuz. Bunu paylaşabiliyorsunuz. Mesela iki arkadaş birbirinin aranızda ben işte şu kadar kilometre yürüdüm, ben şu kadar koştum, ben şu kadar yüzdüm, ben şu kadar kalori yaktım deyip verilerinizi birbirinize kıyaslayıp böyle küçük tatlı hoş yarışlar içerisine girebiliyorsunuz. Son günlerde tabi biliyorsunuz bu Covid olayları maalesef ülkemizi de dünyayı da çok etkiledi. Apple da tabi bunun üzerine Apple Watch içerisine bir uygulama koymuş. El yıkama uygulaması diye. Hani ne alaka diyeceksiniz ama her musluğu açtığınızda eğer Apple Watch kolunuzda takılıysa saate bir bildirim geliyor. Size diyor ki yirmi saniye boyunca ellerinizi yıkayın. Bir sayaç başlıyor. Siz yirmi saniye boyunca ellerinizi yıkıyorsunuz. Nerede kestiyseniz Apple Watch size uyarı veriyor. Ya sizi tebrik ediyor, yirmi saniye boyunca ellerinizi güzel bir şekilde yıkadınız diyor. Ya da siz bunu yirmi saniyeden önce bıraktınız. Lütfen ellerinizi güzelce temizleyin, yıkayın diye size uyarı veriyor.
Bu da son günlerde yaşadığımız bu olaylar açısından bence yerinde bir şey olmuş. Yani insanlar zaman zaman elini yıkamayı unutabiliyor. Bu dönemler hassas dönemler. Yani bir toplu taşımada, toplu bulunan mekanlarda farklı farklı konumlara ellerinizi değdiriyorsunuz. Kapı açıyorsunuz, otobüse biniyorsunuz, otobüsün metal kısımlarına dokunuyorsunuz vesaire gibi pek çok elinizi ortama bulaştırıyorsunuz. Hijyen açısından da Apple'ın bu yaptığı, koyduğu bu uygulama gayet yerinde olmuş. Aynı zamanda bu uygulama bunların dışında eve giriş çıkışınızda da yine takip ettiği için sizi eve girdiğinizde elinizi yıkamanız için size uyarı veriyor. Bu da yine güzel bir özellik. Tabi Apple ekosistemi içerisinde en önemli uygulamalardan birisi de yine Siri. Siri pek çok işlevi siz cihaza dokunmadan yerine getirebiliyor. Mesela bir iPhone'unuz var. Bana müzik aç diyorsunuz. Direkt iPhone müzik çalmaya başlıyor. Veyahut da Mac'te diyorsunuz ki bana şu sayfayı bul diyorsunuz. Direkt o sayfayı buluyor. Veyahut da bir arama yapmak istiyorsunuz. O aramayı yaptırabiliyorsunuz. Bunun gibi pek çok işlevi Siri'ye yaptırabiliyorsunuz. Apple Watch da yine bu ekosistem olarak Siri ile gayet uyumlu bir şekilde çalışıyor. Gayet performanslı çalışıyor. Yani Siri ile arasındaki bağ ve diğer cihazlar arasındaki iletişim muazzam diyebilirim. Mesela diyorsunuz ki annemi ara diyorsunuz. Başlatıyorsunuz. Apple Watch'a dokunuyorsunuz. Diyorsunuz ki özellikle dijital crown'a bastığınızda veyahut da sesli komut olarak da Apple Watch'u uyandırabilirsiniz. Diyorsunuz ki Apple, diyorsunuz ki Siri bana annemi ara. Diyorsunuz ki arkadaşıma mesaj at, WhatsApp'tan mesaj at veya müziği başlat, şunu yap, bunu yap diye pek çok şey işlevi yine Siri'yi kullanarak Apple Watch'ta pek çok işlevi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu açıdan da Siri ile uyumu da gayet iyi çalışıyor diyebilirim. Özellikle bir iş yapıyorken, herhangi bir şeyle meşgulken, elleriniz doluyken Siri'yi Apple Watch'ta kullanmak çok mantıklı. iPhone ile uyuma geldiğimizde zaten Apple ekosistem ürünlerinin başka sistem var mıdır bilmiyorum bu kadar uyumlu çalışan. Apple Watch iPhone'la ve Mac'lerle çok uyumlu bir şekilde çalışıyor. Yani sanki tabiri caizse birbiriyle konuşuyorlar diyebilirim. Özellikle iPhone'un kilidini açma ve Apple Watch'un kilidini açma, Mac'in kilidini açma, Mac'te uygulamaları indirilmesi sırasında onay butonu, satın almalarda onay, yaptığınız herhangi bir işlemde Mac onay isterse Apple Watch'tan onay verebilme gibi pek çok işlevi yine bu Apple Watch'tan yerine getirebiliyorsunuz. Bu da bence çok iyi bir şey olmuş. Yani mesela klavyeden açacaksınız Mac'inizi. Apple Watch direkt bilgisayarınızı açabiliyor. Yani sizin herhangi bir şifre girmenize gerek kalmıyor. Ha, güvenlik açısından ne kadar iyidir ne kadar kötüdür orası tartışılır. Zaten kolunuzda olduğu sürece saat açık oluyor. Bu arada saate parola atayabiliyorsunuz. Parola atadığınız zaman da zaten güvenliği bir kat daha yukarı çıkarmış oluyorsunuz. O yüzden ben pek endişe duymuyorum. Başka birisi eğer saati alır koluna takar kullanmaya kalkar diye düşünürseniz bence bu çok olası mümkün bir durum değil. Eğer ki çok kalabalık bir ortamda çalışmıyorsanız ve telefonunuzu, saatinizi, kişisel eşyalarınızı çok fazla dışarıda bırakmıyorsanız bence bu çok sorun olacak bir durum değil. Aynı şekilde saat AirPods'ta da çok uyumlu bir şekilde çalışıyor. AirPods kulağınıza taktığınız an zaten biliyorsunuz Mac cihazları arasında geçiş var. Hangi Mac cihazı kullanıyorsanız AirPods direkt ona bağlanıyor. iPhone'u kullanıyorsanız iPhone'a bağlanıyor. Mac'i kullanıyorsanız Mac'e bağlanıyor. Bu saatte şöyle yapabiliyorsunuz. Kulaklıkları taktınız, Apple Watch'a bağlanmak istiyorsunuz. Bu da çok basit bağlanması.
Bir seçenek var. O seçenek üzerinden müziğinizi başlattığınızda nereden oynatmak istiyorsunuz, sesi nereden almak istiyorsunuz diye soruyor. O cihazlar listesinden direkt, direkt AirPods'u seçip bu cihazla uyumlu şekilde kullanabiliyorsunuz. Müziğinizi dinleyebiliyorsunuz. Telefon görüşmeleri yapabiliyorsunuz. Tamamen kablosuz bir iletişim için bence çok iyi bir seçenek diyebilirim. Gelelim performansa. Performansa baktığımızda birazdan size dinleteceğim. Annemle bir görüşmem var. Annemle telefon görüşmesi yaptık. Apple Watch'un üzerindeki mikrofon gerçekten yeterli mikrofon diyebilirim. Anneme sesim çok net gidiyor. Ben de ondan sesi çok net alıyorum. Yani hoparlör ve mikrofon açısından çok bir sıkıntı görmedim. Bağlantı açısından da çok bir sıkıntı görmedim. Yani bu saat iPhone'unuza sürekli bağlı olduğu sürece istediğiniz kişiyi arayabilir, istediğiniz kişiyle görüşme yapabilirsiniz. Tabii bu belli bir mesafe çerçevesinde bir on on beş metreden sonra bu zaten bağlantınız, görüşmeniz kopacaktır. Eğer telefonunuz yakınınızda olduğu sürece, üç beş metre uzağınızda olduğu sürece istediğiniz kişiyle rahatlıkla görüşme yapabilirsiniz ve kaliteli, yani yüksek kalite diyebileceğim bir ses aktarımı sağlayabilirsiniz. Vallahi anne şu anda sen kaydoluyorsun. Şu anda çekimdeyim. Apple Watch S, Apple Watch S E var ya bendeki saat. Onun testini yapıyorum şu anda. Şu anda kamerada sen gözüküyorsun. Sesi de hatta mikrofona vereyim biraz. Ses duyulsun. İyi aradım, ben de seni arayacaktım ha test yapmak için. İyiyim yani. Şükür.
Yasaklar nasıl geçiyor?
Anne kapalı her yer işte.
Gerçekten çoğu uymuyor da.
Bir, bir yere çıkamıyorsun ki.
He?
Kapalı her yer, bir yere çıkamıyorsun ki.
Televizyonda görmüyor musun? İstanbul'dakiler hep şey, yazlıklara kaçmışlar ya. Hiç orada kısıtlama var gibi değil. Millet denize menize giren dolu. Uymuyor herhalde diyor demek istiyorum ben.
Ha?
Şimdi denize girip batır. Uymuyor herhalde çoğu diyorum. Kimse denize girip batır televizyonda akşam gösteriyordu onu diyorum.
Ya gösteriyor da işte. Neyse sen onu boş ver de. Ben seni şu an ben seni şu an kaydediyorum.
Ha.
Haberin olsun, bunu yayınlayacağım yani. Şu an çekimdeyim. Seni bir arayayım dedim ondan.
Ha. İyi. Ben o fazla tutmuyorum seni, o zaman ben hadi.
Te-
Görüşürüz sonra.
Tamam, saatin testini yapıyorum işte. Saatin testini yaparken seni de şu anda kaydediyorum yani. Hadi görüşürüz, bay bay diyorum.
Tamam ya. Görüşürüz tamam bay bay dedim.
Tamam hadi Allah'a emanet ol, bay bay.
Sen de hadi bakalım.
Yani hoparlör sesi gayet dolu dolu geliyor ve mikrofon da işlevini çok iyi bir şekilde yerine getiriyor. Apple Watch'un en önemli özelliklerinden birisi de kamera uygulaması. Kamera uygulaması gayet bence iyi çalışıyor diyebilirim. Kamera uygulamasını açtığınızda, iPhone'u karşınıza koyduğunuzda istediğiniz şekilde çekim yapabiliyorsunuz. Saatiniz üzerinden video çekimini başlatabiliyorsunuz. Aynı şekilde video çekimini durdurabiliyorsunuz. Fotoğraf çekebiliyorsunuz. Geri sayımla fotoğraf çekebiliyorsunuz. Pek çok işlevi bu saat üzerinden yerine getirebiliyorsunuz. Bu da özellikle iPhone'la bir ürün çekiyorsanız, bir hikaye çekiyorsanız, internette bir şey paylaşmak istiyorsanız bu da gayet iyi çalışan bir özellik diyebilirim. Bu anlık olarak da saat üzerinden iPhone'daki görüntüyü görebiliyorsunuz. Buna göre de kamera açısını ve kameradaki görüntüyü istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Kamera uygulaması da eş zamanlama konusunda gayet performanslı ve gayet yeterli çalışıyor diyebilirim. Şarj ve batarya süresine geldiğimizde Apple on sekiz saatlik bir batarya süresi vaat ediyor. Bu batarya süresi normal kullanımlar için yeterli bir süre diyebilirim. Bu saati bence Apple şuna göre uyarlamış. Bu saati sabah kolunuza taktınız, full şarjla gün içerisinde kullandınız, akşam geldiniz tekrar şarja taktınız. Kullanım senaryosunun ben bunun üzerine inşa edildiğini düşünüyorum. Bu açıdan da bir günlük kullanımı çıkarıyor. Belki kimine göre yeterli, kimine göre yetersiz gelecektir ama bence bu kadar özelliği olan bir saatin bir gün çıkarması yine çok da kötü bir performans değil. Bu on sekiz saatin içerisinde Apple şunları vaat ediyor bize. doksan kez saate bakma, doksan bildirim alma, kırk beş dakika uygulama kullanma, Bluetooth aracılığıyla Apple Watch'tan müzik dinleme. Yani altmış dakika Apple Watch'tan Bluetooth aracılığıyla müzik dinleyebiliyorsunuz. Bende ne kadar gidiyor diye sorarsanız benim kullanımlarıma göre bu saat yaklaşık iki gün gidiyor. Ben her özelliğini sürekli açmıyorum. Mesela sürekli kamera uygulamasını açmıyorum. Mesela sürekli dikteyi kullanarak mesajlaşma uygulamasından mesaj göndermiyorum. Pek çok işlevini normal standart ortalama bir kullanıcıya göre kullandığım için bana iki gün yetiyor diyebilirim. Bugün sabah şarjdan aldığımda saati ertesi gün akşam şarja takmayla benim saat kullanımım bitmiş oluyor. Benim için saat iki gün bir kullanım sunmuş oluyor. Bu benim açımdan yeterli. Bu kadar özelliği olan bir saat iki gün beni idare etmesi beni çok fazla rahatsız etmiyor. Kullanımlarımı sekteye çok fazla uğratmıyor. Son olarak fiyat kısmına geleceğim. Fiyat kısmında Apple Watch'lar tabii diğer cihazlar düşünüldüğünde, akıllı bileklikler ve akıllı saatler düşünüldüğünde pek uygun bir fiyat gamına sahip diyemeyiz. Yani biraz tuzlu fiyatları. Bir önceki videoda da söyledim. Normalde bir birim maaş alan birisinin Avrupa ve Amerika'da özellikle bu saatleri alması daha kolayken ülkemizde maalesef fiyatlar bizim para birimimize göre çok yüksek bir bantta. Tamı tamına bir asgari ücret kadar bir fiyatı var. Türkiye fiyatları nereden başlıyor derseniz kırk milimetresi iki bin altı yüz doksan dokuz liradan başlıyor. kırk dört milimetresi de iki bin dokuz yüz kırk dokuz liradan başlıyor. Seri altıda bu fiyatlar kırk milimetre üç bin yedi yüz doksan dokuz lira, kırk dört milimetre dört bin kırk dokuz liradan devam ediyor. Ha, yurt dışından alınabilir mi? Bence alınabilir. Özellikle G P S versiyonunu alıyorsanız bir sıkıntı olmayacaktır. Sim kartlı versiyonları problem yaşatabilir. Biliyorsunuz bu sim kartı pasaporta kaydettirme vesaire muhabbetleri var. Buradan dolayı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bence bunu çok denemeyin. Ama G P S'li modeli, yani sadece saate bağlanıp kullanabileceğiniz modeli alırsanız bence fiyat açısından daha uygun olur diye düşünüyorum. Az önce söylediğim gibi Türkiye'de sim kartlı model yok. Titanyum ve paslanmaz çelik modeli de satılmıyor. Sadece G P S ve alüminyum versiyonunu alabiliyorsunuz. Bence bu da çok sorun değil. Zaten günümüzde artık cep telefonlarını yanımızdan ayırmadığımız için bu saati telefonla rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. O açıdan ben de çok bunların olup olmaması bence çok problem değil. Öğrenci indirimi saatte yok. Maalesef Apple sitesinde eğitim mağazasında öğrenci indirimi bu saat için mevcut değil. Diğer ürünlerde mevcut ama Apple bunu eğitim amaçlı bir ürün olarak görmediği için bu saat üzerinde bir indirim yapmıyor. Bu yüzden de Apple'ın eğitim mağazasındaki indirimlerinden yararlanamıyorsunuz. Sözlerimi burada noktalamak istiyorum. Finalde şunları söyleyebilirim sizlere. Apple Watch Kullanılabilirlik ve işlevsellik açısından diğer saatlere fark atacak bir ürün diyebilirim sizlere. Ürün özellikler açısından neredeyse bir akıllı telefona yakın özellikler sunuyor. Yani pek çok işlevi yerine getirebiliyorsunuz saat üzerinden. Müzik dinlemeden tutun, aramadan tutun, sağlık uygulamaları, fitness uygulamaları vesaire pek çok işlevi sanki bir telefon kullanıyormuşsunuz gibi size sağlıyor. Bu açıdan bu saatin alınabileceğini düşünüyorum. Ama tabii bütçe meselesi de var. Maalesef Türkiye'de fiyatlar kur malum. Ama yurt dışında yaşıyorsanız ve yurt dışından bu cihazı getirtebiliyorsanız bence bu açıdan çok uygun bir seçenek diyebilirim. Apple Watch ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Benim için desteğiniz çok önemli. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer aklınıza takılan herhangi bir sorun varsa bunu yine yorumlar kısmına aşağıya bırakabilirsiniz. Eğer incelememi istediğiniz farklı bir cihaz olursa da yine yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.